Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu akşamın köründe çekiyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Karakterlerim bunlar arkadaşlar, göstereyim. Evet, çok güzeller. Adlarını söylemek istemiyorum çünkü sinir bozucu. Sinirleniyorum yani. Çok garip garip adları var. Neyse, şöyle oyunumuza ışınlanalım. Lütfen ışınlar mısın beni oyun? Hadi ışınla. Bu arada bakın. Oy, ne oldu lan? Oyun dondu. Ha, anladım. Oyuna başlıyoruz. Şunu da şuraya koyalım. Bu arada bütün özellikler burada. Dönemiyorum ya. Hocam hiçbir şey dememişsin. Neyse. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Ben bir dakika yapayım. Arkadaşlar oyuna tekrar girmek zorunda kaldım. Ee, ama gerçekten akşamın körü, o yüzden sesim biraz kötü geliyor olabilir. Pardon, başkalarıyla girelim. Bir kez de. Ee, az önce giremedik niyeyse. Dostum niye gittin ya? Niye gittin? Niye gittin sen? Neyse, şu an devam ediyoruz. Evet. Şunlar. Rüzgar trade yapmanın yollarını. Aslında bu videoyu yapmak biraz eğlenceli olacak. Kardeşim bende onlardan var. Bu arada arkadaşlar bunlar benim. Hepsi benim. Güçsüzsün Rüzgar. Bakın şimdi arkadaşlar, size aslında bugün oyunu öğreteyim ya. Bakın arkadaşlar. Oyuna girdiğiniz gibi size ne verecek biliyor musunuz? Tek şu en altta gördüğünüz. Ee, burada shop var. Shop'a gitmenize gerek yok çünkü çok pahalı kutular. Ve çoğu her şeyi Robux'lu koymuşlar. Üzmüş. Yani bizi üzdü. Trade buradan birilerine atıp takas yapabilirsiniz. Buradan ödüller kısmı var falan filan gibisinden. Sonracığıma e, yüz T L'niz olsun bu arada şu trading plazmaya gittiğinizde oradan da trade'ler yapabilirsiniz herkesle. Ama günde biriniz olsasanız olursanız bu arada kedi karakteri kardeşimizin e, adlarını yazıp burada please Ne istediyse umurumda değil. Arkadaşlar yüz T L'niz varsa buradan bir tane açabilirsiniz. dokuz yüz T L'si olan prolara diyor sesleniyorum. dokuz yüz ile titan çıkarma hakkınız var. Titanlar bu arada bayağı büyük. Şimdi arkadaşlar birisiyle takas yapalım. Bakın attım. Bekliyorum. Açtı. Şu an buradan güçsüz bir karakteriniz varsa atabilirsiniz. Bana versin bir. Bu arada delince deyince atıyor. Size söyleyeyim. Böyle delince dediğinizde kapatabilirsiniz. Güçsüz verirse. Eren Bey. Oo. Neyse Noob Kral. Bakalım. Bakalım neymişsin sen? Bu ne lan? Git. Arkadaşlar güçlü bir şey verirse siz oyuna yeni başlıyorsanız alın ha, ben güçlüyüm. Böyle güçsüz olursa alınıyor. Alırım. Evet arkadaşlar bizi kandırdılar. Neyse. Oyuna başlayalım şimdi. Başlayacak mı? Merak ediyorum. Arkadaşlar bir ara video atmaya çalıştım. Bir sürü video çektim bu kanal hakkında. Ama küfür edince olmuyor bu işler. Easy'ye girelim. Bizden önceki bayağı basmış. Neredeyse. Hadi hadi hızlı ol. Bana üç yüz T L'mi verdi, çarptım bir tane. Bakın bu büyük biraz fazla büyük. Bunu geliştireceğim arkadaşlar. Bak inmelerine izin vermiyor adam, havada tokat çekiyor. Ara. Bir keşke oyunu hızlandırabilseydik iyi olurdu yani. Oyunun yapımcısı lütfen oyunu biraz hızlandırma tuşu ekle. Dostum çok güçsüz kalıyor bunlar. İkinci stage'in gücü mü bu yani? O kadar. Bunlar güçsüz. Neyse. Arkadaşlar yüz elli olursa buraya bir tane koyabilirim. iki yüz. iki yüz. Bu arada buraya bütün tuvaletler gelirse öldürürüz. Das tuvalet değil. Arkadaşlar iki yüz yapmaz.
İki yüz ya. Kamera bırakıyor burada arkadaşlar, kameraman. Kameramanlar. Böyle güçsüz bir şeyler. Arkadaşlar. Arkadaşlar en fazla dönemeçlere koy. Tavsiye ederim. Dönemeçlere koyduğumuzda bir daire oluyor ve daha çok hasar verebiliyor. yüz elli T L kazandırmam lazım dostum. Oha, ben yüz elli T L dedim, adam yüz yetmiş beş verdi. Oha. Harbi oha. Dördüncü level geldi. Allah böyle. A F K farm gibi. Arkadaşlar. Neyse. Devam ediyoruz. iki yüz T L olursa uzaklara bir yere kamera woman koyacağım. iki yüz T L'miz oldu. Şuraya koyalım. Buraya koysun. Burada var. Tuvaletler var mı? Arkadaşlar görüyor musunuz? Patır patır dövüşüyor bunlar. Bakın ses. Hmm. Kamera, kamera woman'ı çektim. Vallahi oradan vuruyor. Arkadaşlar bunlar. Neyse arkadaşlar. Buraya koyalım bir tane. Ölmememiz için güçlendirelim. Evet evet. Arkadaşlar. İşte öyle arkadaşlar oyun. Oyunun güzel yanı bu. Adamlar sanki oyuncak gibi atabilmeleri. Neyse evet, üçüncü level. Bunları çok güçlü atacağım. Baksanıza ne kadar güçlü. Bu arada oyunun seslerini de sıfırlayacağım. Çünkü çok gıcık sesi. Çok sinir bozduruyor benim. Sinirim bozuluyor. Arkadaşlar patır patır kalkmaya başladık yine. Yedinci leveldeyiz. Doğuyorlar, gebertiyorlar. Gebertiyorlar. Ama size diyor. Böyle gidiyor kendine. Bir kamera evet. Burada şu. Artık ancak kameraman bıraksın ya. Bu para. Evet, yine A F K var. Launcher Kamera. Arkadaşlar, burada küçük beş yüz Arkadaşlar, bu arada hızlı bitiriyoruz ha. Normalde bin beş yüz olsa artık bu manyaklaşıyor. Ondan sandım bir şey oldu. Pardon arkadaşlar. Aha. Hiçbir şeye izin vermiyoruz arkadaşlar. beş yüz T L kazanırsam ben full skip diyeceğim arkadaşlar. Skip. Skip. Skip, skip. Auto skip diyeceğim. Neyse, devam ediyoruz. Evet. Ne güzel gidiyor ya. Uf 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 uf. Ne çakıyoruz, ne çakıyoruz. Sen de bırak. Bulmaya devam etsin seni. Ama şimdiden bana on altı kill. Bu arada yirmi boz arkadaşlar. yirmi boz. yirmi boz artık. Boz toiletler hiç gelemiyorlar ya. O zaman siz gelecekler. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Hadi bin on beş bin beş yüz ödedim ve artık kamera Titan bırakıyor bu. Kalp manyağı gelecek. Kalp atıyor. Kalbinden ışın atıyor. Hızlı bir de bu.
Bir de team member arkadaşlar. Team member arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Team member. Çalışmıyor. Güçlenmeye başladı. Gidip koyduk. Çalışıyor arkadaşlar. Tek tek düşmanını açıyor. Düşman açıyor. Diyor çirkin çirkin şeyler. Açıyor. bin beş yüz bin T L. Lütfen like atarsanız bin T L. Like atarsanız gibi verebilir. Aynen değil. Anca team'den benim bu arada hiç titanım yok ya. Titan arıyorum. Hiç çıkaramadım. Arkadaşlar bakın kalp manyağı gelip gelip bakın bu arada arkadaşlar son leveldeyiz. Bakın böyle oluyor. Tokatlıyoruz. Gelmeye başladı arkadaşlar. Boss oyladı arkadaşlar. Ben artık kalbinle şunu uzak karşısına geçsin şunu diyor. Oo, kazandık arkadaşlar ya. Bugünlük böyle olsun. Ama arkadaşlar siz trade'den please please falan yazın. Size verirler. Hadi bay.